Bitti otokrasinin süresi, sür rejimini diktaya. Anayasa ve yasalar ihlal edilerek yapılan seçimler bir ülkeye demokratik meşruiyet kazandırmıyor. Seçimlerin olması yeterli değil. otuz bir Mart yerel seçimlerinden sonra, dört yıl seçimlerin olmayacağı bir döneme giriyoruz, ondan sonrası da gerçekten meçhul. Yerel seçimlere üç aydan daha az bir zaman kalmışken, ülkenin en önemli hukuki kurumu olan Anayasa Mahkemesi fiziken olmasa bile, fiilen kaldırılıyor, fonksiyonları felç haline getiriliyor. Yüksek Seçim Kurulu, Y S K ise epeydir iktidar uhdesinde bir kurum haline geldi. iki bin on sekizden sonra tam teşekküllü C H S Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine geçildikten sonra, Cumhurbaşkanlığına bağlı kurullar ve ofisler oluşturuldu. Bu yapılar, mevcut bürokrasiyi bypass ediyorlar, başbakanlık sistemin ortadan kaldırılmasıyla birlikte, sarayın önemli eklentileri oldular. Dijital, yatırım, finans, insan kaynakları gibi ofislerin yanı sıra çok fazla sayıda da kurul bulunuyor. İktidar, A Y M ve Y S K'ya, Cumhurbaşkanlığına bağlı bu kurumlar gibi bakıyor. Cumhurbaşkanlığı Hukuk Kurulu Başkan'ın açıklamaları da bu doğrultudadır. A Y M, yok hükmünde sayılıyor. Türkiye, uluslararası taahhütlerini yerine getirmiyor, imzasını koyduğu, taraf olduğu uluslararası mahkemelerin kararlarına uymuyor. Uzun yıllardır, Avrupa Güvenlik İşbirliği A G İ T'in, A B'nin, Avrupa Konseyi'nin, B M'nin yetkilileri, hükümetle ve Y S K ile görüşemiyor. Bu kanallar açık değil. Anayasa ve yasaların ihlal edilmesi, nice seçimdir devam edegelen kronik bir durum, seçimler ve referandumlar sürekli anomalilerle yapıldı. Olağanüstü hal koşullarında referandum yapan ülkeyiz. Türkiye, olağanüstü hal koşullarında referandum ve seçim yaptı. Olağanüstü hal koşullarında referandum yaparak rejim değiştiren bir ülkeyiz. Olağanüstü hal döneminde yapılan düzenlemelerin çoğu, daha sonra anayasanın ve yasaların içerisine yerleştirildi, büyük çoğunluğu bu şekilde normalleştirildi. Y S K, iki bin on sekizde mühürsüz zarfları, oyları kabul etti, böylelikle ülkede siyasal rejim değişti. Tam teşekküllü otokrasiye geçildi, kuvvetler ayrılığını yitirdik, hukukun ezildiği, büyük hastalıkları bünyesinde barındıran, demokratik karakteri yitmiş bir ülke olduk. Mayıs iki bin yirmi üç seçimleri öncesinde neleri tartışıyorduk? Hangi düzenlemelerle seçimlere gittik? Kısa bir süre önce hayata veda eden rahmetli Ergun Özbudun, Serap Yazıcı, Kemal Gözler, Murat Sevinç gibi değerli hukukçuların dile getirdiklerine bakalım. Anayasa ve yasalara aykırı uygulamalar nelerdi? Yıldız Seçim Kanunu'nda iktidar lehine yapılan değişikliklerin, üzerinden bir sene geçmeden uygulanmaması gerekirken, seçimlerde yasalara ve anayasaya aykırı bir şekilde yapılan bu değişiklikler, Mayıs iki bin yirmi üç seçimlerinde uygulandı. Yıldız Bakanlar, istifa etmeden milletvekili adayı oldu ve bakanlıklarını sürdürdü. Eskiden olduğu gibi İçişleri, Adalet ve Ulaştırma Bakanlarının istifası da, artık söz konusu değil.
Yıldız aykırı yapılan uygulamaların en önemlisi, Erdoğan'ın üç nokta kez aday olmasıydı, anayasaya aykırı bir durumdu, muhalefet bunu yine, ağlaya ağlaya, kabul etti. Y S K, sıkı sıkıya iktidara bağlı bir kurum, üstüne üstlük kararları da bir üst mahkemeye de taşınamıyor. Taşınsa ne olacak? Üst mahkeme kararları dinlenmiyor ki. Anayasa Mahkemesi'nin Can Atalay kararı, iki kez alt mahkeme tarafından dinlenmedi. Can Atalay'dan önce Osman Kavala, Selahattin Demirtaş, Gezi, H D P davalarını yaşaya yaşaya bugüne geldik. Hem A Y M, hem de A İ H M kararları hiçe sayılıyor. Yeni aşama A Y M'yi lağvetme aşamasıdır, iktidarın zihninde Anayasa Mahkemesi yok hükmünde bir mahkemedir. İktidar ortağı Devlet Bahçeli, A Y M kaldırılmalı, dedi ve, terör yuvası, olarak nitelendirdi. Ülkede seçmen nasıl üretiliyor, nasıl seçmen olunuyor? Ülkede seçmen nasıl üretiyor, nasıl seçmen olunuyor? Biraz da ona bakalım. İçişleri Bakanlığı'na bağlı, Vatandaşlık ve Nüfus İşleri Genel Müdürlüğü var, burası on sekiz yaşına, seçmen yaşına gelmiş olanları, Y S K bilgisayar sistemine gönderiyor. Gelen bu bilgilerle de, seçmen kütükleri güncelleniyor. Vatandaşlık ve Nüfus İşleri Genel Müdürlüğü, İçişleri Bakanlığı'nın içinde, kolluk güçlerine bağlı, yürütme içinde yer alıyor. S E Ç S İ S, Seçmen Bilişim Sistemi ise Y S K'ya bağlı. Y S K, hukuken bağımsız ve tarafsız olması gereken bir kurum mu? Hayır, iktidarın sözünden çıkmıyor. Sonuçta, seçmen üretim kaynağını bile doğru dürüst gözlemleyemiyoruz. Bu şekilde bir sistemle yapılan seçimlerde demokratik olmuyor. Zaten uluslararası örgütler bunları dile getiriyor. Seçimler öncesinde ve sonrasında uluslararası kuruluşlar tarafından yayınlanan raporlar var. A G I T, B M, Avrupa Konseyi, A B raporlar yayınlıyor. iki bin yirmi üç Kasım ayında yayınlanan A B raporu, Türkiye'de, seçimlerin olmasını olumlu karşılamakla birlikte, Kuvvetler Birliği'nin olduğu bir rejimde demokratik seçimlerin olamayacağını belirtiyor. Raporda, seçimlerin haksız uygulamalarla dolu olduğu, kamu araçları ve tüm medya üzerinde yapılan propagandalar üzerinde iktidar baskısı bulunduğu, Cumhurbaşkanlığının, bakanlıkların ve devlet aygıtının iktidar partisine çalıştığı vurgulanıyor. Aslında yıllardır bu raporlar, antidemokratik vaziyeti tekrar ediyor. Hiçbiri yeni değil. Türkiye parti devleti oldu. Şu gerçeği saptayalım, ülkemiz Türkiye, artık, parti devleti, olmuş durumdadır. Parti devletin olduğu bir ülkede, seçimlerin demokratik olması da mümkün değil.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, yerel seçimlere giderken muhalefetin dağınıklığından çok mutlu olmalı. yedi ay önce muhalefet, altılı masa gibi sorunlu bir ittifak modellemesi ile seçimlere katıldı. Bugün bu yapı dağılmış durumda. Mayıs iki bin yirmi üç seçimleri sonrasında, İYİ Parti'de, C H P'de ve Yeşil Sol'da kurultaylar oldu, C H P'de ve Yeşil Sol'da başkanlar değişti. İYİ Parti'de muazzam bir güç kaybı yaşanıyor. Dolayısıyla, Y S K ve A Y M ile ciddi ilgilenen de pek yok. Bir muhalefet bunalımı içinde yaşıyoruz. Muhalefetin iki bin on dokuz yerel seçim başarısını, kapıyla eşik arasına konmuş bir ayak olarak nitelendirmiştim. Bu başarı, demokrasi kapısının tamamen kapanmasını engellemişti. Muhalefetin dağınıklığı ve sağlam bir demokrasi cephesi kurulamaması nedeniyle, otuz bir Mart iki bin yirmi dört yerel seçimlerinde, önceki seçimlerde on bir büyükşehirde elde edilen başarının, tekrar edilmesinin zorluğunu hepimiz görüyoruz. Çünkü, bir muhalefet bunalımı içinde bulunuyoruz. Türkiye'de, genel olarak muhalefetin, muhalif medyanın kötü gidişata ilişkin öngörüsüzlüğü, gereken tepkiyi önceki yıllarda kuvvetlice gösterememesi, hafife alması, üstelik dokunulmazlıkların kaldırılması için iktidara destek vermesi, bugün geldiğimiz hukuksuzluk ve demokrasi hiçliğine muazzam katkıda bulundu. Köprünün altından çok sular aktı ama ancak ülkenin içler acısı durumunu sorgulamanın yine de geriye dönüp bakılarak yapılması gerektiğine inanıyorum. C H P Genel Başkanı Özgür Özel ve bugünkü C H P yönetimi, dokunulmazlıkların kaldırılmasına farklı bir yol mu izledi? Özel ve arkadaşları Demirtaş'ı ve diğer H D P'li siyasetçileri ziyaret mi etti? Özel, İmamoğlu ve C H P'liler, bir parti genel başkanının ve partisinin uğradığı haksızlıklara karşı, nasıl bir tavır aldılar? Bu benzeri sorulara ciddi yanıt vermeden mesafe almak kolay değil. iki bin on dört ve iki bin on dokuz yerel seçimlerinde ülkenin üçüncü büyük partisinin aldığı oylar yok sayıldı, kentler seçimi kazananlar tarafından değil, parti devletin atadığı kayyumlarla yönetiliyor. Üstelik belediye başkanlıklarını kazananların çoğu bugün tutuklu. H D P'nin kazandığı belediyelere kayyum atamasına, C H P ve muhalif diğer partiler aktif bir tavır aldı mı? Direniş ve dayanışma gösterdiler mi? Uzunca bir süredir kayyumla yönetiliyor bu ülke. Güdümlü, sadik, itaatkar bir muhalefet dizaynı. on dört Ocak'ta C H P'nin Ankara'da miting yapacak. Çok güzel, ama çok geç, tepki, protesto ve direnişlerin önceki yıllarda süreklilik arz ederek yapılması gerekiyordu. İçinde bulunduğumuz içler acısı durum geç algılandı. Önümüzdeki dönemde, güdümlü, sadık, itaatkar bir muhalefet dizaynıyla karşılaşırsak, hiç şaşmayalım. Anayasa ve yasalar ihlal edilerek yapılan seçimler bir ülkeye demokratik meşruiyet kazandırmıyor. Seçimlerin olması tek başına yeterli değil. otuz bir Mart yerel seçimlerinden sonra, dört yıl seçimlerin olmayacağı bir döneme giriyoruz, ondan sonrası da gerçekten meçhul. Bitti otokrasinin süresi, sür rejimini diktaya.